Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Quinn oynuyorum. Bir ara bu seriyi yapmıştım. Graves, Quinn, Kindred falan oynamıştık alt koridorda hatırlıyorsanız. Tekrar yapıyorum. Çok istediniz. Şu anda Quinn A D C hem de full zırh deşmeli yapacağız arkadaşlar. Ama zırh deşmeli yapmayacağım ya bu oyun. Zırh deşme zaten nerflenecek. Biz nerflenmeden bir gün önce falan çekiyoruz bu videoyu. Ben zırh deşmesiz yapayım bunu. Kritik kasarak yapayım.
Aynen öyle. Mis gibi.
Bahaneyle A D C'de de nasıl oynandığını görürsünüz. Hadi bin kedi gidiyoruz. W'muz görüşte veriyor tabi arkadaşlar. Veya sana Yuumi.
W W ne veriyor anlamadım. Adı <laughs> bir, bir şey.
Can açtın sanıyor kanka.
Kanka lane'de Q açıyorum.
Can açtın sanıyor arkadaşımız.
Hayır, hasar da çok arttırmıyor oyun başında.
Allah öyle biliyor Eray.
Hani otuz filan vursa düz vuruşu arttırsa bilmem ne. Adro.
Efendim.
Sen Q, Q fulle boş ver W.
Hayır oğlum, W fullenir. Saldırı hızı veriyor pasif olarak.
Allah Allah, ilk defa duydum oğlum.
Şu işaretlere vurunca da hareket hızı veriyor.
Ama o lane, onu biliyorum, hareket hızı vermiyorum da lane'i ne bileyim.
Eray sen rahat ol oğlum.
Kardeşim sen Q fulle boş ver. Onlar top lane için kanka. O yüzden. Lan bitkinlik basamadım. O da ben yanlışlıkla şifa bastım en başta.
Ignite bende zaten.
Fark ettin mi? Aa, Ignite sendeydi.
<laughs> Sen şey sandın.
Ben <laughs> Ignite attım sandım.
Şifa sen ördek killeri çalmasın diye ona Ignite vermedik arkadaşlar. <laughs> Ignite'ı ben aldım. Zaten Quinn oynuyoruz.
Aa.
Sürekli gezeceğiz arkadaşlar. O yüzden böyle bir tercih yaptık. Kanka ne bu hasar ya?
Yalnız benim arada pingim giriyor ha.
Sıkıntı yok Eray. E bassan iyi olur.
Şöyle göstereyim.
Bir tur.
Yok, manam yok.
Öldük kanka.
Ha yok. yüz yirmi üç şimdi geldi.
Kaçtık mı lan? Vallahi çık.
Slowladım galiba.
Lan! Adam flash attı kanka. Ben, bende de vardı, ben atmadım bilerek. Eleman zınk diye flash'ı koydu valla.
Lan ataydın ya.
Helal.
Ay gel neyse bak.
Kanka garantici oynadım dedim, atmasam. Gar-, garantici oynasam atardım. <laughs> Aynen.
Garantici değil.
Garantici olmayan tarzda oynadım.
Garantici değil.
Bir şey olmaz dedim kanka.
<laughs>
Oğlum bu Xerath niye bu kadar iyi?
Seni göremediği için de vuramıyor da.
Vuramıyor da ama Xerath bayağı iyi vuruyor kanka valla.
Graves'in perdesi de aynı özelliği.
Tamam aldım pasifi. Bindim bana da. Yok artık. Kanka vuramıyorum. Heal. Heal bariyer aldık. Gayet iyi. Re, ben bir karanlık gibi çökmeye hazırlanıyorum buraya.
Tamam go.
Düşman attının arkasına. Ciyak ciyak biyak.
Ha sonunda.
Ciyak.
Altıdan. Aha ulti.
Uyut. Uyut. Uyandırma, bekle.
Aynen onu alsın bir.
Alsın. Alsın.
Güzel.
Kanka stun.
Adro dışarı çıkamıyorum.
Huh, öldüm. Sen de öldün. Ha, Nocturne.
Dokuz ne ölmesi.
Oğlum.
Rezalet.
Bu çok çok iyi oynuyor lan bu. Niye bu bu kadar iyi oynuyor? Adam çok iyi kanka.
Ultim dört, üç.
Ne?
Oha.
Kestim Eray bunu. İyiyiz. Fanlar geldi.
Ben tanklıyorum, sıkıntı yok.
Ölme ördek ölme. Bu kim?
Aha, Ryze geldi.
Lan? Bitki falan kırdı. Ne oldu oğlum orada?
<laughs> Sen <laughs> evet garip bir şekilde tıkandın.
Bitkiyi Ryze kırdı.
Evet olabilir. Ha yok, Yone kırdı.
Kim kırdı? Yone mi kırdı?
Yone kırdı. Burada neye attı evet.
Ulan.
Ryze'ı atmaya çalışırken galiba zamanlayamadı.
Ulan Yone. Aynen öyle.
Kendini geriye itti.
Gale Force'u bitirdim kanka Doran'ı satıp. Bin. Caitlyn'i şu anda Şahin gözlerim düşman olarak gördü.
Hazır mısın Adro?
Bas kanka artık.
Evet.
Olan oldu bas. Lan niye iniyorsun ki?
Kanka gel gel gel.
Niye indin ki kanka?
Ya şu totem sürekli gösteriyor çünkü bize. Şu totemi keselim.
Hop!
O, ne, o neydi lan?
Flash Gale Force.
Kuştan inmedim bir de. <laughs>
Flash Gale Force. Valor bana gel.
Allah.
Plana sadık kal ver.
Çok komik oldu lan orada.
Kanka çok iyi oynadık.
Şunu kıralım mı artık? Ne olur şu görüşü kıralım.
Kır git kır kanka, bir kır da rahatla bir ya. Ben bozamam bunun için kuşu.
Ya arkaya tipi. Aa, nereye attı lan?
Kırdın zaten, gel gel gel.
Ha, şuraya koymuşlar. Hayır kırmadım.
Bekle bak.
Şuraya görüş atmış.
Şşş. Kanka stun attı adam bana orada. Oha.
Vallahi attı.
Xerath harbi iyi oynuyor. Kanka bu da almış. Bu da almış, bu da kaydı bize kanka.
Ha.
Terbiyesizlik yapma ya.
Baba bak Yone'yi gördün mü?
Bir şeyler yaptı.
Çakal. Kanka tapa gidiyoruz. Eray inme Eray. Geç kaldık.
Sus be. Pasif almaya çalışıyorum.
Geç kaldık. Buradan çıkacağım tekrar Ryze'a. Neydi var mı?
Adama bitkinlik attım sanki yetenekleri yok olmuş gibi hissettim lan.
Pusulur burada varsa. Ryze harbi vuramadı lan.
Bir böyle durdu, anladın mı? <laughs>
Tamam, buraya ittirmesi lazım bizim çocuğun.
Aa, tanklıyor.
<laughs> Gayet güzel. Burada çok işimiz yok.
Ha, şimdi bota gider.
Base atalım. Biraz eşya alalım. Base'i zaten otomatik kuşa bindiriyor arkadaşlar her base'e gittiğinizde. Fırtına biçenimiz bitti.
Aha dur dal.
İşte geliyor. Yok artık. Adam benim hasarı nasıl ölmüyor ya? Lan ben o kadar eşya almışım. Ördek şurayla ele kill alıyor. Kanka yürü.
Şuraya kill almaz eziksi.
İşte onu almışsın yani.
<laughs> Sürekli bir yerdeyiz.
Çok eğlenceli lan. <laughs>
Shyvana'ya bir tur daha.
Ya şimdi bir de gidelim. Ha, o da olur.
No, veya kuşlarını kesen Nocturne'e. Bir de kanka fırtına biçen slow attığı için sonraki ataklardan kaçamıyorlar. Tık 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 bulmuşken saplıyorsun yani.
Evet.
Shyvana bunları falan mı kesiyor burada? Yo, nerede bu? Gitmiş kanka, tamam.
W'nun var mı? Yok.
Gitmiş yokmuş kanka. Orada olsa orada olurdu. Ben ne anladım bu işten?
Totemleri kes de hani nereden geldiklerini görmesin.
Ben bozamam oğlum kuşu. Kuşu bozarsam of, o atak ne güzel süzüle süzüle gitti öyle. Düşman attığının arkasına. Ciyak!
Ciyak mı?
Kuş ciyak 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 der. Bunu da benden de özür dile. Kanka açalım bu kuleyi. Oradan rede.
Şuraya bir totem.
Kule niye bende oğlum? Bir tur daha cam bas oynayacağım. Lan atak! <laughs> Kendimi trolledim. <laughs> Kanka kendim. Lan.
Bana at her şeyini. <laughs> Ee, benim aldı her şeyini.
Seni mi bağladı? Kanka kör görmüyor görmüyor vur. Kendimi nasıl trolledim ama? Adam stunlıyken nasıl yetenek atıyor kanka?
Göklerde kartal gibiydi.
Ne? Kanka adam.
Hakkını helal et, ben kaçıyorum. Göklerde kartal gibi.
Abone misiniz lan? Plana sadık kal ver. Öyle diyor kanka çar.
Plana sadık kal well.
Öyle demiyor. Hır. Hır demediğine de eminim de niye hırlattım ki ben kuşu? Hırlayan kuş. Quinn. Video başlığı buldum. Hırlayan kuş Quinn.
Kuş değil ki Quinn.
Hırlayan kuşu ve Quinn.
Tövbe estağfirullah.
Onu kesemezsin. Eziksin.
Beni göremiyor ki vursun. Ne yapacak bu adam bana?
Burada bir yerden kayıtlanıyor ama. <laughs>
Yani, lan vuruyorlar ama diyor yani. Nereden vuruyorlar?
Bismillah.
Allah karanlık gibi. Fış. Yürü. Kanka Xerath çok iyi oynuyor. Abone misiniz lan? Kanka ne oluyor burada?
Aha Adro aldım. Adro daldım.
Ya bir de Gale Force'u basıp üstüne çöküyorum ya adamın. Kanka Xerath intikam.
Tamam on altı ol, on altı, hayır hayır. Aha. Bak nasıl kaçıyor.
İşte bu.
Bitkinlik nasıl hayat kurtardı gördün mü kardeşim hayal ettim.
İşte bu intikam bebeğim. Kanka Nocturne R'si varsa video bitti.
Çıkmazsak video bitti.
Kanka hiç beklemiyor adam. Birden ekrana binle koşan bir şey giriyor kanka.
Hazır mısın Adro?
Bas.
<laughs> Tamam geri çık, geri çık.
Plan iptal arkadaşlar.
Başaramadık abi.
Plan iptal. Oğlum Xerath çok iyi oynuyor.
Yeter be! Sus artık! <laughs> Hadi gidelim. Geri gidelim, çıkalım şimdi.
Kanka şu Xerath'a çaydanlık şakası.
Göklerde kartal gibi.
Burada psik- psikolojilerini bozalım.
Bir kuş ve bir kedi. Ne güzel ikili değil mi lan?
Kanka vallahi kafayı attım şöyle de maç bitti. Tamam part iki.
Belli olmuyor mu lan? Üstünde o kadar şey çıktı adamın.
Öyle belli oluyor değil mi gerçi? Anlar beklediğimizi.
Evet oluyor. Oluyor.
<laughs> Adam yok bir şey olmaz.
<laughs> Hadi dal.
Kuş kuş.
Dal Adro.
Adam otur dedi bana. Şagaron. Magaron.
Bak şimdi kandıracağım onu. Canın az şifa azalsa biraz daha da.
Tamam şifayı unutma sakın. Ignite yine ben girdim arkadaşlar. Malum ördek kill çalmasın diye artık Ignite'ları ben alacağım A D C'de. Başlar onlar.
Aynen aynen. Sen al.
Flash'sız A D C oynayacağım kanka. Ignite'le bitkinlik gireceğim. Sen alacaksın.
Oy güzel seriymiş. Beğendim.
Flash'sız A D C serisi bu videoya dört bin like gelirse yapmazsam bak beni bulun. Abone misiniz lan? Serra gel gel totem at buraya. Bak belki birileri vardır gel.
Şimdi kafasına kuş konacak. Allah Allah.
Eray niye nasıl çalmayı başardın ya? Kanka kaç.
Ki ilk Ignite çözüm değil Adroit.
Gözüne kuş attım arkadaşlar.
Ignite.
Kör olmuştur. Ben B'ye gidiyorum. Tamam.
O E'ye de.
Tamam öldü o yanarak. Şöyle bir challenge yapacağız. Eray'a Lulu aldıracağım bir videoda.
Ee,
Hiç kill'imi çalmazsa, hatta hiç kimsenin hiçbir kill'ini almazsa, sıfır kill bitirebilirse <laughs> Eray'a R P vereceğim. Bunu yapacağım.
yok kanka ben almayayım. Ya ya teşekkür ederim.
Yok Lulu oynayacaksın ama. Çağını ben seçiyorum.
Ya ya ben almayayım. Teşekkür.
Yapacağız. Eğer ki bir kill bile alırsan kanka gank yemiyor ki bu.
Ne alakası var?
Kanka görmedin mi? Kuş oldum adam. Lan ne oluyor? Kuş oldum, ittirdim adamı kanka. Gank yemedim işte. Ne? Aha bu kim lan?
Aha Veigar da geliyor. Diyor ki İtelim şunların canlarını azaltalım.
sekiz level kanka bu.
Veigar orada takılsın.
altı oldum. Kuş olup defolup gidelim buradan.
Yo gerek yok. Dalalım. Bence dalalım.
Kuş alayım, kuşla da alalım. Şşş. Kanka. Göklerde kartal gibiydin.
Aga be.
Hız aldım. Görse tarayacak da çocuk. Gözüne kuş atıyorum arkadaşlar ya. Bu çar botta oynanır bu arada bazı matchup'larda. Yani gerçekten oynanır. Kötü durumda değil yani. Ben şöyle gidiyormuş gibi yaptım. Zyra'nın bir aklını alayım. Bekle kanka. Şöyle gidiyormuş gibi. Hop kandırdık Zyra. Gel bakayım buraya. Geldi kanka. Gel bakayım buraya dedim, geldi. Şuradan yürüyeceğim. Dalsın bana, onu istiyorum. Kanka bu da E atıyor ya. Ezreal banlarız, Lucian'ı gelir. Ben anlamıyorum ki arkadaş. Lan yolu kapattı gelmeyelim diye.
Aha.
Kanka ne vuruyor bu?
Bu ya az az.
Attım Gale Force'da biraz geç attım. Tamam sıkıntı yok ya lan oğlum.
Ultisi olsaymış ölüyordun. <laughs> Şey alacaksın.
Fena vurdu lan. Bu adam nasıl keseceğiz?
Gecenin kıyısını alacaksın. Veigar çok güzel bozuyor.
Alalım.
Aha! Aha!
Aha lan. Lan en de yok senin. Kanka. Tamam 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 tamam. tamam. Kızma be. Allah. Kanka. <laughs> Kuş olayım belki oyun. Oğlum tek atıyor kanka. Tek atıyor. Kanka. Bu nasıl bir takım? Bu nasıl bir takım kanka?
Abo, hepsi tek atıyor.
sıfır üç, bir dört, iki beş. Ne bunlar?
Allah Allah. Allah. Aha.
Eee kankız. Siz hayırdır oğlum? Tamam geliyoruz. Eray.
Aha.
Lan kuş. Kanka ölür müsün artık, çocuk niye ölmüyor? Yürü. Lucian kanka.
Koş.
Bas.
Koş.
Yolun sonu mu? Sensin yolun sonu. E'mle ultisini bozdum arkadaşın.
Aha.
Kanka bu abi kim? Tam aldım. Aldım Eray gitmeden.
Allah.
Birini aldım.
Aa, hangisini aldın?
Vlad'ı aldım.
Zyra. Vlad'ı mı aldın? Okey.
Vlad'ı aldım.
Aha.
Kanka.
Adro onu yeme. Tamam, ben öldürdüm Veigar'ı.
Tamam ben öldüm ama bayağı vurdum kanka. Bayağı vurdum kanka. Ba Vlad geliyor kanka. Kaçın kanka. Ignite'ım varmış kanka. Dur iki verdik kanka. Abone misiniz lan? Az iyileşecek de. Kanka bu abi kim? Binemiyor mu? Ah.
Yok, binemiyorum. Sen de öldün.
Ulan. Kendi isteğinle indiğin için mi binemedin?
Tam biniyordum. Bindim de. Ya binebiliyordum aslında. Menzilde çık çıktım yani.
E niye binmedin?
Menzilden çıktım. Uzaktım. Yaklaştığın anda direkt tek yedim.
Dur. Şu bir K bir K aldık. Veigar'a kaçıyoruz yalnız. Pasif almak için inme kanka. Benden sakın inme. Ölmedi. <sighs> Eray çok korkuyorum. <laughs> Ya kör edip kaçıyor.
Tamam hadi Veigar'a gidebilir şu an.
<laughs> Base base base. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu ölüşü beş yüz defa falan yaptı bu adam kanka. Tamam. Gayet iyi.
Tamam, o ultimi yedim. Ah be. Tamam, bitkinliğim var. Dal dümdüz al. Yani onu bile atmadım.
Gayet güzel taklacı Eray. Abone misiniz lan?